Akciğer kanaması nedenleri ve tedavisi. Kaynak: Memorial Hastaneler Grubu Sağlık Kütüphanesi. Öksürürken ağızdan kan gelmesi akciğer kanamasının en önemli belirtisini oluşturur. Akciğer kanamalarının başlıca sebebi akciğer kanseri olurken enfeksiyonlar ve doğumsal sebepler de diğer nedenler arasında yer almaktadır. Tedavi edilmediği durumlarda hayati riske yol açabilen akciğer kanamaları kadın ve erkeklerde yaklaşık oranlarda görülür. Akciğer kanamasının yoğunluğuna göre girişimsel radyolojik yöntemler, bronkoskopi veya cerrahi tedavilerden hangisi uygunsa seçilip hastaya uygulanabilir. Akciğer kanamaları altta yatan neden ortadan kaldırılmadığı sürece tekrarlama riski içerir. Akciğer kanaması oluşması durumunda mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak gerekir. Memorial Ankara Hastanesi Göğüs Cerrahisi Bölümünden Profesör Doktor Sedat Gürkök akciğer kanamaları ile ilgili bilgi verdi. Akciğer kanaması nedir? Akciğer kanaması akciğerden köken alan ve ağızdan kan gelmesi şeklinde oluşabilen tablodur. Akciğer dokusunun veya akciğeri besleyen damarlardan herhangi birinde %80 oranında bronşiyal arterlerden kaynaklanan ve nefes borusundan gelen kanamalardır. Potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bir durum olan akciğer kanamalarında tedavinin erken dönemde başlanmaması yaşamsal riski artırır. Bu nedenle hastanın hızlı bir şekilde değerlendirilmesi ve tedavinin gerçekleştirilmesi gerekir. Akciğer kanaması neden olur? Akciğer kanaması genellikle akciğer dokusunu hasara uğratabilen tümör, akciğer kanseri, enfeksiyonlar, pnömoni, bronşektazi, akut bronşit, tüberküloz, sistemik hastalıklar, konjenital sebeplerden, doğumsal nedenlerden kaynaklanabilir. Yoğun akciğer kanamalarının olağan kaynağı bronşiyal damarlardır. Bu yüksek basınçlı sistem yoğun kanamanın %80'inden sorumludur. Diğer kaynaklar arasında aortobronşiyal fistüller, reptüre anevrizmalar, diğer bronşiyal olmayan kaynaklar ve pulmoner damarlar bulunur. En sık karşılaşılan sebeplerin başında tümörler gelir. Kanser bulunduğu dokuyu harap eden ve yapısını bozan bir oluşumdur. Genellikle akciğer kanserlerinin büyük çoğunluğu bronş epitelinden köken aldığı için bronşiyal arterler tümör içerisinde kalır ve tümörün bronş dokusunu yıkması sonucu kanama meydana gelir.
Aynı mantık enfeksiyon için de geçerlidir. Akciğer mantarı kavitel bir lezyon oluşturur. Kavitasyonda kanamaya meyilli bir ortam hazırlar ve böylece akciğer kanaması oluşur. Sistemik hastalıklarda ise parankimi tutan herhangi bir sistemik hastalıkta kanama görülebilir. Fakat diğer sebeplere göre görülme oranı daha düşüktür. Doğumsal nedenler arasında yer alan damar anomalileri en sık görülen kanama nedeni olmakla birlikte nadir görülen sebepler arasında yer almaktadır. Akciğer kanamasının belirtileri nelerdir? Akciğer kanamasının belirtileri kanamanın şiddeti ve miktarına göre değişmekle birlikte ağızdan öksürükle köpüklü kan gelmesi en sık görülen belirtiyi oluşturur. Bunun yanı sıra kanamaya neden olabilen etkenler de farklı semptomlarla karşımıza çıkabilir. Tümör varlığında kilo kaybı, öksürük, nefes darlığı görülürken enfeksiyonlarda yüksek ateş, nefes darlığı ve öksürük en sık karşılaşılan semptomlar olmaktadır. Semptomlar kanamanın miktarına göre değişerek farklı şekilde karşımıza çıkabilir. Akciğer kanamasının tanısı nasıl konulur? Akciğer kanamasının tanısı konulurken öncelikle hastanın verdiği bilgi ve yaşadığı şikayetlerden yola çıkılır. Hastanın ağzından kan gelmesi en önemli şüphe kaynağıdır. Fiziksel muayenenin ardından radyolojik bronkoskopik işlemlerin yapılması gerekir. Radyolojik tetkikler arasında basit akciğer grafisi ve kontrastlı toraks tomografisi bulunmaktadır. Fiber optik bronkoskopi hem tanı hem de tedavi için kullanılan bir yöntemdir. Bronkoskopide ucunda optik kamera sistemi bulunan ve hareket kabiliyeti olan bir cihazla nefes borusundan girilerek kanama odağı tespit edilir. Ardından soğuk serum, fizyolojik ve adrenalin enjeksiyonları ile kanama durdurulmaya çalışılır. Akciğer kanamasının tedavisi. Akciğer kanamasının tedavisi öncelikle tanıyı koymakla başlar. Basit ve miktarı az olan kanamalarda sadece gözlem ve sıvı takviyesi ile kanamanın düzelmesi sağlanabilir. Daha ileri düzeyde olan kanamalarda ise anjiyografik, girişimsel radyoloji tarafından yapılan damar tıkayıcı işlemlerin yapılması gerekir. Bu yöntemde hasta masa üzerinde yatarken sağ kasıktaki toplar damar ya da atar damara çok ince borular ve tellerle girilerek fluoroskopi ya da anjiyografi cihazının rehberliğinde göğüs bölgesine kadar ilerlenerek kanamanın bulunduğu bölgenin çeşitli materyaller yardımıyla kapatılması sağlanır. Girişimsel radyoloji işlemiyle birçok hasta tedavi edilebilir. Tanı amaçlı kullanılan fiber optik bronkoskopi yöntemiyle de basit kanamalar durdurulabilir.
Ancak daha ileri ve masif yoğun kanamalarda hastanın klinik tablosu ağırlaşacağı için öncelikle kanama yeri tespit edilmeye çalışılır. Kanama odağı bulunduktan sonra cerrahi olarak kanama ortadan kaldırılabilir. Akciğer kanamalarında cerrahinin son seçenek olacağı kesinlikle unutulmamalıdır. Tedavinin ilk seçenekleri olarak genellikle kanamaların miktarına bağlı olarak girişimsel radyoloji ve fiber optik girişimler ön planda tutulmalıdır.